Ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle i W iki R ve i W iki R lazer iş fenerlerini inceleyeceğiz. İlk olarak kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum her iki fenerinde. Şöyle bir şarj adaptörü çıkıyor. Bu kablo sayesinde powerbank'inize, telefon şarj adaptörünüze veya bilgisayarınıza takarak cihazları şarj edebilirsiniz. Her ikisinin kutu içeriğinde de benzer kablolar mevcut. Aynı zamanda kullanım kılavuzu vesaire de kutu içeriğinden çıkmakta. Fenerlerin en dikkat çeken farklılıkları lazer olan modelde üst kısımda lazer yer alması. Bu lazeri basılı tutarak açma kapama butonuna aktif hale getirebiliyorsunuz. Böylece çalışma esnasında iş arkadaşlarınıza belli bir objeyi, nesneyi işaretlemek, göstermek istediğinizde kullanabilirsiniz. Diğer modele geldiğimizde ise üst kısımda bir tane ledimiz var. Bu led yardımıyla da özellikle daha uzakları aydınlatmak istediğinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her iki fenerde ortak olan aydınlatmaya gelirsek de geniş aydınlatma imkanı sunan fenerimiz var. Bu fener yardımıyla da maksimum yüz elli lümene kadar parlaklığı elde edebiliyorsunuz ve üç saate kadar da kullanmak mümkün yetmiş beş lümenlik parlaklıkta. Cihazların tasarımlarından devam etmek gerekirse yan taraflarında on santime kadar bir cetvel mevcut. Diğer tarafında ise dört inçe kadar bir cetvelimiz mevcut. Alt tarafında bulunan yuvadan şarj edebiliyoruz. İçerisinde dahili yerleşik pil var. Böylece harici pil takma derdi olmadan ürünleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda üzerlerinde bulunan klips yardımıyla da çalışma esnasında yakanıza, gömlek cebinize ürünü sabitleyerek önünüzü aydınlatabilirsiniz. Dış kısımlarının büyük çoğunluğu alüminyumdan oluşuyor ve dayanıklı olduklarını söylemekte fayda var. Diğer kısımlarsa plastik materyal tercih edilmiş ve Ledlenser kalitesi her zaman olduğu gibi bu ürünlerde de korunmakta. beş yıl garantiyle Ledlenser i W iki R modellerine erişebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmında sorularınızı paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.